El açması Arnavut böreği için 3 yemek kaşığı sıvı yağda yarım kilo pırasayı 4-5 dakika kavurun. Toz biberi, pul biberi, tuzunu, karabiberini atın. 1-2 dakika sonra iç harcını soğumaya alın. 6 su bardağı una 1 çimdik maya, 1 dolu tatlı kaşığı tuz ve 2 su bardağı ılık suyu dökün, bir hamur yapın. 20 beze yapın ve üzerine örtün. 1 dolu yemek kaşığı tereyağını eritin ve üzerine 1 su bardağı ayçiçek yağı dökün. Altını üstünü unlayarak bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde açın. 10 kat hamuru üst üste koyun ve her katını iyice yağlayın. Sadece 10. katı yağlamayın, burası önemli. Elinizle hamurları biraz açın. Hamuru çevirerek ve çekerek hem inceltin hem de büyütün. Pırasalı iç harcını ve üzerine peynir koyun. İkinci 10 kat yağlı hamurla üzerine örtün. Kalan yağ ile üzerini yağlayın. Isınmış 200 derece fanlı fırının en altında 30 dakika pişirin. Üstü çabuk altı geç kızarır. Burası önemli. Gerekirse üst ısıtmayı kapatın. Biraz su serpin. Üzerine 10 dakika örtün. Afiyet olsun.